Herkese merhaba. Bugün Didim Altınkum'da plaja sadece iki yüz metre mesafede sizlere harika bir yerle geldim. Arkamda görmüş olduğunuz triplex, artık villa mı diyelim, müstakil ev mi diyelim, triplex bir daire mi diyelim, nasıl adlandırırsanız orasını size bırakıyorum. Ama hem ticari anlamda hem de bir e, yazlık anlamında bence buranın en mantıklı yerlerinden bir tanesini sizlere tanıtacağım. Arkamda görmüş olduğunuz triplex evimiz boydan boya zaten sizlere ait olacak. Tek tapulu iki yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Burada iki arsa var bu arada. Toplamda dört yüz, yani iki yüz bura, iki yüz yan taraf olmak üzere e, toplamda da dört villa var. Fakat burada ince uzun bir mimari tasarım yapıldığı için e, yüz metrekare buraya, yüz metrekare de bu alana ayrılmış durumda. Ha, totale baktığımızda dört villanın arsası dört yüz metrekareye tekamül ediyor. Ön bahçe alanımız, arka bahçe alanımız var. Gerçekten e, eğer hem ticari anlamda hem de bir barınma anlamında bir yer arıyorsanız bence burayı kaçırmayın derim. Şimdi önümüzdeki yola bir bakalım. Bakın, fark ettiyseniz bu yolda herhangi bir şekilde bir araba yok. Çünkü buraya araba girmiyor. Araba girmiyor. Ticari kısmını sizlere içeride anlatacağım. Bence muhakkak dinleyin. Çünkü burada yapan çok kişi var. O yüzden özellikle öneririm. Eğer bir yazlık alacağım diyorsanız bugün Altınkum'da e, lüks bir site içerisinde iki artı bir veya üç artı bir bir dubleks daire almak isteseniz ortalama iki yüz elli bin euro gibi bir rakamı cebinizden çıkartacaksınız. Bunu sadece iki artı bir düz daireler için söylüyorum. üç artı bir bir dubleks almak istediğiniz ortalama üç yüz elli dört yüz bin euro gibi ciddi rakamlar ödeyeceksiniz. Mesela burayı nasıl tanımlarız size? Şemsiyeli sokak diye. Bugün şemsiyeler artık yok. Kış ayındayız malum, artık Şubat ayındayız. Soğuk da hava. O şemsiyeler kaldırıldı ama buraya Didim'i gerçekten bilenler, gezenler bu sokağı da hatırlayanlar olacaktır. Şemsiyeli sokak olarak geçer. Plajı iki yüz metre dedim. Drone görüntülerini çektik, ekleyeceğiz. Hatta şu anda da izliyor olacaksınız. Girelim şöyle bir bahçe alanımıza. Fiyat ne diyorduk buraya? on iki milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına. Bakın on iki milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına. dört artı bir ayrı mutfak. Hatta ekstra bir daha bir tane daha mutfağınız var. Totalde yani dört artı bir ayrı mutfak. Bir de ekstra ikinci mutfağınız da mevcut. on iki milyon yedi yüz elli bin liraya triplex bir ev sahibi olabilirsiniz. Bakın böyle güzel bir bahçe terasınız var. Şimdi hemen buranın yaşını bir size anlatalım. Durum biraz farklı ama bunu ben tam anlamıyla anlatayım. Çünkü videolarımızı izliyorsunuz. Ee, geldiğinizde de yanlış bir bilgiyle karşılaşmayın diye söylüyorum. Altınkum Didim'in e, üst kesimiyle beraber e, en eski yerleşkelerinden bir tanesi. Burası da e, onların içerisine dahil diyebilirim. Toplamda burası ortalama otuz otuz beş yaşlarında bir yer, bir bina. Fakat buranın üç yıl ve bundan bir yıl önceye kadar iki farklı güzel bir tesisat yenilemeden, tadilattan geçti. Ne demek istiyorum? Mutfak tesisatlarınız olsun, İç kesimdeki elektrik tesisatları, borusu tesisatlarının hepsi yenilendi. Hepsi yenilendi. Herhangi bir şekilde bugün sıfır bir binada alıyormuşçasına düşünün burayı. E, içerideki seramiklere bakın. Terastaki seramiklere kadar her şey değişti. Bence bu fırsatı kaçırmayın derim. Burada güzel bir dört kişilik bahçe takımımız var. Bunlar da kalıyor. İçeride de altı kişilik bir bahçe takımımız var. Bugün zaten şu iki bahçe takımını almaya çalışsak otuz kırk milyar para veriyorsun.
otuz kırk milyara yakın. Şimdi e, hali hazırda bazı villalara girdiğimizde e, antre görmüyoruz. Burada bir antremiz var. Şimdi biraz sonra ben size alacağım ama ilk önce şu bahçeyi anlatayım. Plaja yakınlığını anlattım. Drone görüntüleri girecek. O sırada da biz ayakkabılarımızı giymiş, e, terliklerimizi giymiş, içerinin tanıtımına başlamış olacağız. Siz bir drone görüntülerini izleyin. Evet, sizi antre boşluğundan alacağım. Bakın burada güzel bir çelik kapımız var. Çelik kapısına kadar her şey yeni yapılmış. D A F bir çelik kapı kullanılmış markası. Burada bir portmanto bırakılmış. Hemen sağ taraftan salon alanına giriş yapıyoruz. Gel böyle. Gel. Yani bugün bu seramiklerinden ışıklarına kadar, elektrik ve su tesisatlarına, klozetlerine kadar her şey baştan aşağı yenilendi. Ha, siz gelirsiniz, ben başkasının oturduğu klozette oturmam diyebilirsiniz. Orası sizin bileceğiniz bir şey. Ona biz karışamayız ama diğer türlü ağır masrafların hepsi yapıldı. Şimdi güzel bir salon alanımız var. Totalinde buranın, buranın totali ortalama yirmi beş metrekare salon. Toplamda yirmi beş metrekare. Bence gayet ideal. Bakın bu L C D ekran televizyonunuz kalıyor. Bu koltuk takımları kalıyor ki bunlar da yeni. Bence gayet güzel. L G marka klimalarımız var İçeride. Onları da göstereceğim tek tek. Mesela bir tane arkada var. O da kalacak. Şimdi e, yaşı söyledim fakat hali hazırda e, üstümüzde olacak iki tablemiz var. Bunlar da zaten güçlendirilmiştir ekstra olarak. Hani o üç yıl önce yapılan tadilatta bunlar da var. O açıdan aklınızda soru işareti kalmasın. Bence hani mantıklı bir yazlık arayanlar için ideal bir konumdayız diyebilirim. Altınkum'da Şemsiyeli Sokağın hemen yanı başındayız. İki basamakla çıkıyoruz. Hemen buradan mutfağımıza geliyoruz. Bakın mutfak tezgahı olsun. İşte beyaz eşyalardır, kapaklardır. Her şey baştan aşağı yenilenmiş ki arkadaki şu tezgahla kapakların arasında kalan seramik bile yenilenmiş. Bu da çok önemli bir detay. Mutfak alanı falan güzel. Panjurlarımız var. Hepsi panjurlu. Onlardan da bahsedeceğim. Panjur kumandalarını zaten göreceksiniz geçerken. Arka bahçemiz bu kadar. Arkada küçük bir balkonumuz var. Arka kullanım alanından bahsettiğim için göstermeden olmaz dedim. Ekstra büyütmelerimiz var. Zaten kirişlerden anlarsınız. Bakın kirişlerden ekstra büyütmeleri anlarsınız ama bunlar normal şeyler. Ben kendi evimde bile yapmışlığım var ama yasal değil. O ayrı. O ayrı. Tabii bunların işte imar affı dönemleri oldu. O zamandan itibaren her şey kullanılmaya başlandı. Şimdi çok güzel bir konumda olduğumuz kadar esintili de aynı zamanda. Şu iki kapıyı açtığımız zaman püfür püfür esiyor burası. Yavaş yavaş kamera yukarı. Burada bir kapı örülebilirmiş. Böyle perdeyle eski usul bir şey yapılmış. Fiyat on iki yedi yüz elli. Full eşyalı. Şimdi geldik üst kata. Aşağıda mal sahibi de vardı. O yüzden ticari kısmını anlatmayayım dedim. Satmaktan falan vazgeçer. Ondan üst kata geldim. Şimdi odaları sen yavaş yavaş göster zaten. Ben ne anlatacağım? Ee, burada ne yapabilirsiniz? Bakın benim arkadaşlarımın, e, sevdiğim abilerimin burada bu tip binaları var. Bu tip binaları alıp dişçi yapanlar var. Bakın dental işte bilmem ne oluyor ya isimleri. Onlardan yapıyorlar. Ve güzel de para kazanıyorlar. Gerçekten dişçiler iyi para kazanıyor. Allah daha çok versin. Kimsenin ekmeğinde gözümüz yok. Bu şekilde kullananlar oluyor. Yani panjurları da göster. Çok güzel. Bakın buraya bile panjur yapılmış. Kitleyip gidebilirsiniz. Konu da dağıldı.
Ne yapabilirsiniz ekstra? Bakın. <coughs> Ben buraya az geleceğim. üç farklı daire oluşturayım diyeceğim. Oluşturabilir miyim diyorsunuz. Bunu da yapma hakkınız var. üç farklı daire de yapabilirsiniz. Hepsi bir artı sıfır olmak üzere her birini yaz aylarında günlük kiraya verebilirsiniz. Bakın drone görüntülerini göreceksiniz. Didim'in en işlek mahallesinden bahsediyorum. Altınkum. Didim'in en gözde semti, kafelerin, barların, kulüplerin, beach club'ların en iyilerinin olduğu konumdayız. Hiçbir şekilde arsa payının, değerinin ölçülemediği yerdeyiz. Bugün burada arsa metrekaresi ortalama elli beş altmış bin lira. Banyo lavaboyu göster orta kattaki. Hatta belki altmış bin liradan fazlalar da var. Bulvara sıfır, onlardan bahsetmiyorum. altmış bin lira gibi bir metrekare fiyatımız varken gelip buradan bir mülke sahip olmak bile çok iyi bir ayrıcalık. Bir arsa üzerinde iki bağımsız bölüm olarak ayrılıyorsunuz. Geldiniz. Benim bak mesela burada üç tane arkadaşım da var. Ee, günlük kiraya veriyor. Temiz ailelere, özel ailelere. Hani karı koca, evli insanlar, çoluk çocuk sahibiyle gelenlere veriyor. Kimisi bir ay kiralıyor, kimisi yirmi gün, kimisi on gün. Yaz, yaz aylarında buradan iyi paralar kazanıyorlar değil mi? Çok iyi paralar kazanıyorlar. Bence bunu da göz ardı etmemek lazım. Ortalama kaça veriyordu o zaman? dörde mi? dört milyar beş milyar arası günlükten bahsediyoruz. Hadi siz bir artı sıfır stüdyo verdiğinizi düşünün. ikiden verin. Aynı anda doldurun altı bin. Her biri ortalama işte üç ay bir ay kaldım mesela altı binden on sekiz. Değil mi? on sekiz, yüz seksen milyar. yüz seksen milyar gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Bakın burayı ayırmışlar. Ben evi gezdiriyorum size, aynı zamanda anlatıyorum. Buraya bir mutfak daha yapılmış. Yani bu bulaşık çamaşır makinesi de kalacak. Samsung marka mikrodalgası da kalacak. Şark köşemiz de kalacak. Yani burayı bugün işletmeye çevirmek de çok mantıklı. Teras alanını bu şekilde yapmışlar. Burada bu alanı açık bırakmışlar. E illa ki burada bir nefes alınacak, bir hava alınacak. Şöyle bir sarkıp bakacaklar dışarıya. Yani konum mevki gerçekten çok güzel. Fiyatı da söyledik. Denize yakınlığını söylemiş olduk. Drone görüntülerini çektik, ekleyeceğiz. Bakın caddemiz de bayağı işlek. Gelenimiz geçenimiz çok oluyor. Gayet de güzel bir şey de bu. Fiyatımız on iki milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Eğer buraya gelip yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekstra olarak bizi Yamaç Gayrimenkul Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki turda görüşmek üzere.